Çocuklar merhaba. Bugün e, hayat bilgisi dersinde e, dini bayramlar konusunu beraber işleyeceğiz. E, çocuklar biliyorsunuz e, bayramlarımız vardı bizim. Bayramlarımızı ikiye ayırmıştık. Bizim bir milli bayramlarımız vardı. Bir de bizim dini bayramlarımız vardı. Bu bayramlar bizim e, Müslüman aleminin kutladığı özel bayramlar çocuklar. E, dini bayramlardan bahsedeceğim sizlere. Dini bayramlar diyor ki, evet şeyden başlayalım. Dini bayramlardan önce evinizde hangi hazırlıklar yapılır? Evet, dini bayramlardan önce evimizde neler yapılır? Ev alış bayram alışverişi yapılır. Evlerde temizlikler yapılır. Sonra yemekler yapılır çocuklar. Sonra e, bayram kıyafetleri alınır. Evet. Bu tip ne yapar? E, misafirler için yemekler yapılır. Bu tip hazırlıklar yapılır bayramlardan önce. Evet, diyor ki dini bayramlardan günler önce evimizde hazırlıklar başlar. Öncelikle evimizi temizleriz. Evimizin temizliğini ailece dayanışma içerisinde gerçekleştiririz. Alışverişten sonra annem bayrama özel yiyecekler hazırlamaya başlar. Bizler de ona yardım ederiz. Bayramdan önceki gün yani Arefe günü tüm hazırlıklarımızı tamamlarız. Evet, diyor ki sizin evinizde bayram için hangi yiyecekler hazırlanır? Evet çocuklar, bayram için bayramdan bir gün iki gün önce evlerimizde annelerimiz, büyüklerimiz neler yapar? Tatlılar yapar, baklavalar yapar, sarmalar yapılır evimizde, börekler yapılır değil mi? Misafirler için bu tip yiyecekler, bu tip yemekler ne yapar? Hazırlanır çocuklar. Evet. Dini bayramları nasıl kutlarsınız çocuklar? Diyor ki sabahları ilk başta bayram namazına gidilir. Ondan sonra kahvaltı yapılır. Aile içinde bayramlaşma yapılır ve gelen misafirlerle bayramlaşılır. Sonra büyüklerin yanına gidilir. Evet çocuklar, ne yapıyoruz? Biz de dini bayramlarımızda yani Kurban ve Ramazan bayramında sabahtan erkenden uyanıp ne yapıyoruz? Bayram namazına gidiyoruz değil mi çocuklar? Evet. Bayram namazını kıldıktan sonra ne yapıyoruz? Evimize dönüyoruz ve evimizde ne yapıyoruz? Kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra aile içerisinde bayramlaşma töreni yapıyoruz. Sonrasında da hazırlıklarımızı yapıyoruz. Misafirlerimizi bekliyoruz değil mi çocuklar? Evet. Diyor ki biz bayram sabahı erkenden kalkarız. Babam ve ben bayram namazı için evimizin yakınındaki camiye gideriz. Namaz çıkışı camidekilerle bayramlaşırız. Eve geldiğimizde ailece kahvaltı yaparız. Bayramlık kıyafetlerimizi giyinip bayramlaşmadık, bayramlaştıktan sonra akrabalarımızı ziyaret etmek için evden çıkarız.
Evet, öncelikle baba annemlerin evine gideriz. Amcamlar, halamlar da babaannemlere gelirler. Bayramlaşır, sohbet ederiz. Ardından hep birlikte öğle yemeği yeriz. Babaannem bu yemeğin bayram yemeği olduğunu söyler. Bizlere özenle hazırladığı lezzetli yiyeceklerden ikram eder. Bayram yemeklerinde kalabalık oluruz ve bayram bizim için eğlenceli başlar. Evet. Babaannemlerden sonra ilimize bağlı bir ilçede yaşayan anneannemlere gideriz. Teyzemler ve dayımlar da orada buluşur, bayramlaşırız. Akşam yemeğini hep birlikte yeriz. O gece anneanne, anneannemlerde kalıp ertesi gün ilçedeki akrabalarımızı ziyaret ederiz. İlimize döndüğümüzde ise komşularımızı ziyaret eder, onlarla bayramlaşırız. Evet çocuklar, bizim ne demiştik? İki tane dini bayramımız vardı çocuklar. Bir Ramazan bayramı, iki Kurban bayramı. Diyor ki dini bayramlar insanların yardımlaşma, dayanışma, yakınlaşma içinde oldukları günlerdir. Aile büyüklerine, akrabalara, hastalara, komşulara yapılan ziyaretler çok önemlidir. Bu ziyaretlerde misafirlere çeşitli yiyecekler, içecekler ikram edilir. Çocuklara harçlık hediye verilir. Bunlar bayram gelenekleridir ve çok güzel alışkanlıklardır. Evet. Ramazan bayramı ve Kurban bayramını ailece nasıl kutlarsınız çocuklar? Siz de ne yapıyorsunuz? Bunu düşünüyorsunuz çocuklar. Evet. Dini bayramlarda yardımlaşma olur diyoruz çocuklar. Evet. Herkes yardımlaşarak bayram hazırlıklarını yapar. Örneğin temizlik, tatlı ve yemekler yardımlaşma, yardımlaşarak yapılır. Evet çocuklar, evimizde bayram öncesinde Arefe günü ne yapar? Temizlik yapılır değil mi? Temizlik yapılır. Ondan sonra yemekler yapılır. Ondan sonra çok çeşitli e, misafir hazırlıkları yapılır. Ne yapıyoruz biz de? Annemize ne yapıyoruz? Elimizden geldiği ölçüde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet. Burada diyor ki Kurban Bayramı'nda maddi durumu iyi olanlar ibadet amacıyla koyun, keçi, deve veya sığır gibi hayvanlar keserler. Kesilen kurbanların etleri akrabalarla, komşularla ve ihtiyacı olanlarla paylaşılır. Yardım kurumlarına kurbanlıklar bağışlanır çocuklar. Evet. Evet, şimdi diyor ki aşağıdaki anlatımlardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. Evet. Diyor ki dini bayramlarımız Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Evet çocuklar, bu doğru. Bizim iki tane dini bayramımız var. Kurban bayramı ve Ramazan bayramı. Evet diyor ki kandiller dini günlerdendir. Evet, bizim Miraç kandili, Miraç kandilimiz var. Regaib kandilimiz var. Evet, bunlar da yine dini günlerimizdir çocuklar.
Diyor ki Kurban Bayramı'nın diğer adı Şeker Bayramı'dır. Evet, Şeker Bayramı'dır. Hayır, Ramazan Bayramı'nın diğer adı Şeker Bayramı'dır çocuklar. O zaman üçüncü öncülümüz yanlıştır. Dini bayramlarda misafirlerimize yiyecekler ikram ederiz. Evet, Ramazan bayramında, Kurban bayramında misafirlerimiz gelir. Evimize ne yaparız? Onlara yiyecekler, içecekler ikram ederiz. Çocuklara harçlık vermek bayrak, bayram geleneklerimizdendir. Evet çocuklar, ne yapıyoruz? Bayramlarda evimize gelen misafir çocuklar olsun, kendi çocuklarımız, yeğenlerimiz olsun, ne yapıyoruz onlara? Bayram harçlığı veriyoruz. Bu da bizim e, ötelerden gelen e, geleneklerimiz, göreneklerimiz arasındadır çocuklar. Diyor dini bayramlardan önce evlerimizi özenle temizleriz. Evet, bayram temizliği yapılır. Dini bayramlarda yardımlaşma ve paylaşma artar. Evet. Doğru. Dini bayramlar yakınlaşma ve dayanışma günleridir. Evet, o da doğru. Kurban bayramında kurbanlık hayvan etlerin ihtiyacı olanlarla paylaşılır. Evet çocuklar, Kurban bayramında ne yapıyoruz? Kurban kestik. E bakıyoruz çevremizde, akrabalarımızın arasında ve konu komşuda e, ihtiyacı olan ve işte kurban kesemeyen e, aileler varsa ne yapıyoruz? Kurbanlık etlerimizi onlarla paylaşıyoruz çocuklar. Evet. Çünkü bayramlar bizim e, yardımlaşma ve e, dayanışma, paylaşma e, günlerimizdir çocuklar. Diyor ki Ramazan bayramında tatile gitmek gerekir. Hayır. Bayramlarda çocuklar tatile gidilmez. Ne yapar? Tatile gidilmez çocuklar bayramlarda. Evet, bu konumuz da bitti çocuklar. Teşekkür ediyoruz.